Bu sene yüz seksen dönüm kanola ekim alanımız vardı. Bu yüz seksen dönümün tamamını bölge personeli tarafından, e, K W S Kril çeşidi tavsiye edildi ve bunun ekilişini yaptık. Çıkışı, işte, e, gelişimi çok güzeldi. E, verimde de aşağı yukarı dört yüz kilonun üzerinde ortalamamız oldu. dört yüz dört yüz elli kilo arasında geldi. Ve yağ oranları da çok güzeldi.
Toplamda bin iki yüz dönüm arazi üzerinde çiftçilik yapmaktayız. Bu sene beş yüz dönüm civarı kanola ektik. Kanolamızı tohum çeşidi olarak K W S Kril olarak kullanmayı tercih ettik. E, bu sene zorlu iklim şartlarına rağmen kanolalarımız hem çıkışta hem de gelişme sürecinde çok güzel kendini gösterdi. Yetiştirme süreci boyunca K W S firması her zaman yanımızdaydı.
Bu sene kullandığımız kanola çeşitlerimizden K W S'yi tercih ettik ve başarılı sonuçlar aldık. dört yüz elli kilogram arasında bir ortalamamız oldu. Gayet başarılı sonuçlar aldık.